Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. Ee, bu çakma Michael Jackson görünümlü arkadaşla beraber. En son işimizi göndermiştik dışarıya. Ondan da bir ses seda gelmedi. Ya nasıl bir görünüştür <laughs> arkadaş. Neyse. Bu arada şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Ee, kanal her geçen gün e, büyüyor diyeyim artık. Ee, bana zaman zaman mesaj gönderen arkadaşların içinde e, Mihrali Alyurt, e, Ebru Yalnız e, ve Mikail arkadaşa buradan çok sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için, mesaj gönderdiğiniz için. E, dostlarımız her geçen gün artıyor. E, benim için güzel bir haber. Umarım size layık olmaya çalışırım. E, elimden geldiği kadar e, gün içerisinde ya bir yahut da bir garanti de ikincisini de atmaya çalışıyorum. E, hem zamanım iyi olduğundan dolayı hem kanalı biraz daha fazla ön plana çıkarmak için e, tahmin ediyorum ki işe yarıyor. Arkadaşlara dediğim gibi teşekkür ederim. E, beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Her neyse. Biz oyunumuza şimdilik geri dönelim. Umarım iyisinizdir. Her ne kadar da şu arkadaş gibi olmasa da. Ya biz neyse. Evet arkadaşlar, yirmi altıncı güne geldik. Hadi bakalım bismillah deyip başlayalım. Sakinliğimizi korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Abi bu nasıl bir sakin? Gerçi sakin duruyorsun ya Allah için yani. Önünde sinekler uçuşuyor, hiç bana mısın dediğin yok yani. İçinde bulunduğumuz durum normal olmaktan çok uzak ve buna hiç alışa, alışa, alışamayabiliriz. Okey. Umarız yakında birileri yardımımıza gelir. Vallahi birileri değil de senin hanım gelse fena olmaz yani. Çocuk da gitti gelmedi zaten. Ted hala çok yorgun ve gücünü toplamak için biraz daha zamana ihtiyacı var. Ted hayatta kalmak için su içmeli. Baba ayıp ediyorsun da neydi çok? Su yok. <laughs> Su yok güzel kardeşim. Hadi ben sana bir çorba vereyim, sen şimdi idare et. Üstü başı kir içinde bir tüccar, omzunda aynı derecede pis bir çantayla bugün bizi ziyaret etti. Bizi basit, tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Okey, ne teklif ettin babacığım? Sadece bir çorba konservesi karşılığında çantayla içindeki her şey bizim olacaktı. Ama çantanın içinde ne olduğunu göremezdik. Ulan nasıl anlaşma o zaman bu? Ve gizemli çantayı incelemeye her çalıştığımızda tüccar bize kızgın kızgın baktı. Anlaşmayı kabul etsek mi? Vallahi ne diyorsunuz arkadaşlar? Topu topu iki tane çorba kaldı ama.
Vallahi ilk defa deniyorum. Hadi bir deneyelim şansımızı. Bu arada e, neyse yapacak bir şey yok. Verelim gitsin. Belki bir su mu bir şey çıkar. Hayda. Eh, sen eksiktin. Sen de geldin. Süper oldu. Ben de diyordum bu <laughs> Zabazingo odanın içinde bir eksik var diyordum. Yani tuvalet ve banyodan sonra demek ki Şakirov Rus kardeşim, Rus musun sen? Şakirov. Gerçi Ukraynalıların soyadları herhalde Kov, Mov falan değil herhalde. Şakirov. Neyse. Ee, yani şurada iki tane vardı. Bir tanesini biz açtık. Ya biz hapı yuttuk. Biz bu bitti oyun ya kuvvetli ihtimal. Yani su da yok. Yani ne yapacak ben de bilmiyorum. Bakalım. yirmi yedinci gün. Kapı tüccarın arkasından kapanır kapanmaz çanta şiddetle sarsılmaya, cırlamaya, benzer korkunç sesler çıkarmaya başladı. Dehşete kapılıp duvara yaslandık. Canavar nihayet çantadan çıktığında onun sadece kızgın bir ev kedisi olduğunu anladık. Bize tehditkar bir bakış attı ve hemen odanın bir köşesinde oturup kendini temizlemeye başladı. Okey. Tasmasında Şakirov yazıyor. Adı bu mu? Lan benim adım değil ya herhalde. Senden başka da kimse olmadığına göre. Ted hala çok yorgun. Gücünü <laughs> toplamak için biraz daha zaman ihtiyacı var. Ted bir gözü toprağa bakıyor. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Şimdi şapın ucundan tuttuk hocam. Suyumuz yok. Yani çorba vere vere bir hal olduk. Kedi bize kaynaklarımızı doğru <laughs> hırlıyor. Kediler çorba içer mi bilmiyoruz. Ama menüdeki tek yemek bu. Domatesli ziyafetimizi evcil hayvanlarımızla paylaşıp paylaşamayacağımıza biz karar vereceğiz. Hocam zaten yok ki ne vereceğim ben sana Şakirov. Sen benden daha besili duruyorsun, daha sağlıklı duruyorsun ya. Buyur. Şuna bak. Oo. Aslında arkadaşlar normalde söyleyeyim yani tam bir kedi severimdir. Kedilere ayrı bir düşkünlüğüm vardır. Onu da söylemekte fayda var. Her neyse yani senin durumunu nasıl çözeriz bilmiyorum. Seni dışarıya göndermek istesem olmuyor. Neyse yirmi sekizinci gündeyiz. Anladığım kadarıyla bayağı kısa bir video çıkacak buradan ama tabii tecrübe. Tecrübenin iyisi kötüsü olmaz. Tecrübe tecrübedir. Gerçi kazığın da Neyse bu konuları kapatalım. yirmi sekizinci gün. Eğer açsa dışarı çıkıp birkaç <laughs> mutant kemirgen veya böcek avlayabilir. Bence de. Yani avcıdır yani en nihayetinde kediler. Kedinin bir çorba konservesini tek başına yemesine izin ver-, veremeyiz. Okey. Bize çok kızgın baktı. Ama bir misilleme yaptı şimdiye kadar en azından. Ted bir gözü toprağa bakıyor. Hocam ya bittin zaten ya. Bana göre bitmiştir yani olay. Yani hanım geldi geldi. Gelmedi, şapın ucundan tuttuğumuz gibi susuz götüreceğiz. Hemen bir şeyler içmesi gerekiyor. Ted hala çok yorgun, gücünü toplamak için biraz daha zamana ihtiyacı var. Hocam yok ki yani ne vereyim, al, al bir çorba daha iç. Yani çorbanın içindeki su değil mi ya? Şakirov sığınmamızı artık yuvası olarak görüyorsa bizim de ona alışmamız lazım. Ona yanımızda dolaştırmayı deneyebilir ve kafasını okşayabiliriz. Yani Garfield gibi kedi yani. Oldukça da sağlıklı görünüyor. Yani sevmek istiyorsan sev. Çakma Michael Jackson. Tüm kediler okşamayı severler ve umarız Şakirov da öyledir. Yoksa kediye dokunmaya kalktığımızda, kalktığımız anda <laughs> genç yaşımızda ölebiliriz. Onunla oynamayı denesek mi? Deneyelim hadi. Zaten öldük öleceğiz. Kedinle de ölelim. Aha kapı açıldı. Hanım gel. Hanım suyla gel. Evet. Ted'in ruhuna El Fatiha arkadaşlar. Yani su geldi ama Ted mefta. Mefta. Süper. yirmi dokuzuncu gün. Hayvan panik içinde koşarak kaçmadan önce kafasını biraz okşamayı başardık. Çok güzel ve yumuşaktı. Tüylü bir hayvan okşamanın insana iyi geldiğini söylerler. Biz de kesinlikle kendimizi daha iyi hissediyoruz. Yani daha iyi hissediyoruz derken Ted'cim lan öldün lan. Oğlum öldün lan. Arkandan toprak attık oğlum. Öldün lan. Verdiğimiz en iyi kararı değil bu. Kesinlikle değildi bu. Ama en azından mutlak bir <laughs> felakette sonuçlanmadı. Ya çok optimistik bir arkadaşsın sen. Yani Pollyanna Ted. Kediyi <laughs> sığınağın içinde kovalarken rafın arkasında unutulmuş bir çorba konservesi bulduk. Şansa bak. İyi de hocam sen öldün de neyse hanımın kurtuldu en azından. Sığınak sığınakta oyun oynarken birkaç gevşek tuğlanın arkasında kalmış küçük bir ahşap kutuya takıldı. İçinde birkaç hatıra, bir kutu eski böcek ilacı vardı. Ha bunu sen getirmedin yani Dolores. Ha bu arada arkadaşlar bir önceki videoda Dolores'e altın kızlardan Dolores misin diye sormuştum. Valla merakıma yenik düştüm. Hakikaten var mı böyle bir şey? Ben mi doğru hatırlıyorum yoksa yanlış mı hatırlıyorum diye. Oradakinin ismi Dorothy'ymiş. Yani Çok mu lazımdı bu bilgi? Elbette değil. Ama aklıma geldi diye söylüyorum. Yani altın kızlardan değil bu abla. Neyse. Dolores nükleer çölden sağ salim geri geldiği için sevindik. Hocam sevindik. Sevindik de kendi kendine mi sevindin? Bir insan yeterince çaresizce her yerde yemek ve su arayabilir. Keşif ekibimiz tüm aramalara rağmen eve eli boş dönmek üzereydi ki mahallemizdeki dolu çöp kutularına rastladık. Oo, bir insan bir insanın çöpü başka birinin hazinesidir. Okey. Komşularımızdan biri patlamadan önce birkaç önce açılmamış. Ne buldunuz lan? Çorba konservesi çöpe alındı. Ha, yazık olmuş. Eğer şu anda sığınağındaysa muhtemelen çok pişmandır. Böyle bir çimenlikte <laughs> kim pişman olmaz ki? İyi güzel. Yani su ve çorba sen bulup getirmemişsin. Bu da zaten buradan çıktı. E sen ne getirdin ablacığım dışarıdan? Tüfeğin de anasını ağlatmışsın. Şunun haline bak. Hem kabzası gitmiş, namlu gitmiş. Ne vurdun bununla ya? İnsanlar neden çöpe su atar ki? Yani kimin umurunda, bulanın olur. Okey. Tüfeğimiz <laughs> her şey buraya kadarmış. Keşif sırasında hasar gördü. Hasar gördü. Ya eksi bir hasar bu mu oluyor babacığım? Ya bana sorarsan bu eksi on ya. Ya on üzerinden eksi on. on lan on işte yani. Yani abla. Allah Allah. Kulağa paranoyakça gelebilir. Ama takip edildiğimizi düşünüyoruz. Takip. Umarım. Umarız bir daha yaşanmaz. Enteresan. Susuz geçiren uzun günlerin bedeli ödendi. Ted su kaybından öldü. Yani beklenen bir şeydi. Yapacak bir şey yok. Dolores bir şeyler yese çok iyi olacak. Dolores çok yorgun. Dolores çok bitkin. Biliyorum canım benim. Ee, sana şöyle yapayım. Acıktı, su verelim. Ee, yani dışarıya gönderecek adam da yok. Gece kapının arka tarafından bazı şüpheli sesler geldiğini duyduk. Sabah göz ucuyla dışarıya baktığımızda deri bir bavul gördük. Üzerinde bir adres veya bir isim yok. Ama bunun bize bırakıldığına oldukça eminiz. Açsak mı? Aç babacım aç. Aç. Aç, içinden güzel bir şey çıkarsa süper olur. Valla bu arada otuzuncu güne geldik arkadaşlar. Bir hediye. Aha. Güzel. iki üç çorbamız oldu. iki üç çorba. Bu var mıydı biraz önce ya? Her neyse. otuzuncu gündeyiz arkadaşlar. Bu sürpriz hediyeyi seve seve kabul ettik ve şüphelerimizin ol-, şüphelerimiz olmasına rağmen içinden hepimizin bildiği ve sevdiği normal bir domates çorbası çıktı.
Teşekkürler <laughs> iyi kalpli yabancı. Lan oyun bize kıyak yaptı ya. Yani bir oyun anca bu kadar kötü oynanır. E, dur ben sana mecburen bir yardım edeyim dedi ve bana yardım etti ya. Yani oyuncum teşekkür ederim. Dolores bir şeyler yese çok iyi olacak Dolores. Hala yorgun, gözüne uyku girmiyor. Ya Dolores daha şimdi verdim ya. Yani tamam ablacım da yani. Abartma yani. Neyse. Devletten bir mesaj daha almayı baş-, başardık. E, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Zaman zaman, e, bazı harflerde takılıyorum. Maalesef, e, bazı dişlerim benim kendime ait değil. E, takma diş kullandığım için, e, Ş, yumuşak, G, Ç, K biraz bende farklı çıkıyor. Onu da bu arada söyleyeyim. Hani şimdiden özür dilerim. Arada bir bu tür şeylerde, e, bir kayma hissediyor iseniz duymada. Çünkü farklılık yaratabiliyor. Bazen ben bile, e, bir videoma denk geldiğim zaman, daha doğrusu açıp dinlediğim zaman her şeyden önce, e, Allah Allah bu ses benden mi çıkmış diye garipsiyorum. O yüzden, e, kusuruma bakmazsınız umarım. Almayı başardık. Ordu bir kurtarma görevi hazırlığı yapıyor. Tüm felaketzedelerin bölgedeki belirli bir konuma gidip hala hayatta olduklarını belirten bir tabela bırakmalarını istiyorlar. Okey. Sorun şu ki bize coğrafi koordinatları verdiler ama nereye gitmemiz gerektiğini anlayabilmemiz için bize bir harita lazım. Yoksa tüm bunların bize hiçbir faydası yok. Abla, bu ne bu? Bu Mona Lisa tablosu mu? Bu ne bu? Van Gogh mu ablacığım? Bu duvardaki ne? Tamam parçalanmış da gözüküyor abi. Alt tarafı yukarı. Ya arkadaş yani oyun hem kıyak yapıyor. Allah Allah. Van Gogh sanki anasını sattım bunu. Allah Allah. Tipe bak. Bayağı harita işte. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Geldik otuz birinci güne. Bir ayı tamamladık en azından. Bir şey açıldı bu arada. Ne açıldı ya? Ne oldu? Şakirov o söz senden mi çıktı canım? En güzel yerdesin ha. Şuraya pervanenine de atmış kendine. Ah! Ne güzel anasını satayım. otuz birinci gün. Aradığımız yeri bir harita olmadan bulabileceğimiz, bulabileceğimizden emindik. Ama yanıldık. Umarız bir dahaki sefere şansımız yaver gider. Dolores hala yorgun, gözüne uyku girmiyor. Dolores en azından artık aç değil. Azıcık su versem sana, nasıl olsa tek başına takılıyorsun. Dışarıya çıkacak durumda değilsin. Pekala. Şunu duydun mu? Sesler aşağıdan geliyor. Sanırım artık, e, köşede duran ve bizi sığına, sığınağa geldiğimizden beri kilitli olan iniş deliğini kontrol etme vakti geldi artık. Bence de. Et bakalım kontrolünü. Cesur ablam. otuz ikinci gün.
Ya Şakirov zırt pırt yer değiştirip durma. Evet. Ne oldu şimdi? Sonucu neye bağlandı? otuz ikinci gün harika. Evimizin altında bir korsan mağarası varmış. Yuh! Devenin nalı. Korsan mağarası. Allah Allah. İçinde çeşitli hazineler vardı. Ya oyun resmen elinden geleni yapıyor devam edebileyim diye. Tüm mekan <laughs> çökmeden önce sadece bir harita almayı başarabilmemiz başarabilmemiz çok yazık oldu. Tüm mekan çökmeden önce sadece bir harita almayı başarabilmemiz çok yazık oldu. Allah Allah. Enteresan bir cümle. Neyse ki bu olay bizim sığınağımıza zarar vermedi. Yani bu haritayı nasıl bulduk? Peki harita nerede? Ha, pa ha, Dazvidanya. Okey. Çakanki. Pekala. Ya ablacım ya biraz önce ya, ya, ya. Dolores dinlenmek için biraz daha zaman ihtiyaç duyuyor. Çok bitkin görünüyor. Ya ablacım su verdik, çorba verdik. Yani ya şurada ilaç da var, istiyorsan verebilirim ama. Neyse. Dışarıya kimseye gönderemiyoruz. Bakalım. Şakirov kendi başının çaresine bakabileceğinden eminiz. Bence de. Şuna bak, en nasıl sağlıklı duruyor kerata. Bla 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 bla. Ama onun aslında ne kadar bağımsız bir kedi olduğunu da olduğunu da merak ediyoruz. Şans eseri tasmasında bir adres bulduk. Sahibinin muhtemelen ölmüştür ve nükleer çölde yolculuk yapmak hep risklidir. Gidip adrese bir göz atsak mı? Hmm. Tamam mı devam mı diyorsun yani? Yani Dolores pek hoş görmüyorsun. Yani Teddy zaten gönderemiyoruz. Direkt Michael Jackson'a bağladı çünkü. Adam moonwalk yapıyor şu anda. Hmm. Vallahi arkadaşlar ya o kadar maceraya girdik. Bence bu yolculuğa çıkabilir kanaatindeyim. Nereye gidecek onu da bilmiyorum gerçi de. Neyse. otuz üçüncü güne geldik arkadaşlar. Aha. Aha. Ulan kedi gitti. Ha, bu arada şuna bakacaktım. Boş iki yardım çantası mı? Eyvah eyvah. Kimse hastalanmasın bak. otuz üçüncü güne hoş geldiniz arkadaşlar. Daha sokağımızın sonuna ulaşmadan siyah paltolu ve şık şapkalı iki adam tarafından durdurulduk. Aha! Men in Black. Siyah giyen adamlar. Will Smith de var mıydı orada? Hemen uzanıp kediyi aldılar. Uzun bir süredir onu aradıklarını söylediler. Meğer Şakirov onu çok seven yaşlı bir kadının kedisiymiş ve kadın küçük dostunu çok özlemiş. Ah canım benim. Bu durum <laughs> bu duruma pek aldırış etmedik ve sığınağımıza geri döndük. Kedi pek de umursamamıştı zaten. Biz niye umursayalım ki? Ya ablacım yani kedi hepinizden sağlıklıydı yani. Neyse. İyi ki ona birkaç günde fazla alışmamışız. Okey. Dolores hala burada çok güzel çek- çekememekten şikayet ediyor.
Ee, şey, yani. Hadi sana bir çorba daha vereyim kendini iyileştirme açısından. O neydi? Radyo paraziti bir anlığına durdu mu? Hadi şu sinyali yakalamaya çalışalım. Okey. Haydi bakalım. Vallahi arkadaşlar bu kadar ileri gidebileceğimi ben de pek düşünmüyordum açıkçası. Çünkü hani ilk videoda da söylemiştim. Ee, bu kadar daha oyuna girer girmez e, Ted'i öldürmüştüm. Yani zırt pırt e, şu Michael Jackson görünümlü arkadaşı öldürüp duruyorum. Yani gene öldürdüm. Yani muhtemelen yani diğer videoya ya tüm aileyi şuraya koymak istiyorum ama ona da alışacağım herhalde, tecrübe. Yaşam mücadelesi uzmanı bir kadının yaptığı yaptığı bir nasıl çalışır programını yakalamayı başardık. Bombalar düşmeden önce aldığı bir tüfeği anlatıyordu. Okey. Şansımıza bizimkiyle aynı türdendi. Allah Allah. Onun ipuçları sayesinde kendi tüfeğimizi tamir etmeyi... Ono! Aferin kız sana. Aferin sana. Kızıl Ateş seni. Kızıl Ateş. Red Sonya'sın sen. Bunun adın, bundan sonra senin adın Red Sonya. Dolores dinlendi. İhtiyacımız olan şey varsa o da Dolores için sudur. Okey. Okey. otuz dördüncü kısasına bakıyoruz. Kısa bir süre içinde tanıştığımız dost canlısı felaketzedelerden oluşan grup bugün yeni bir istekle tekrar ortaya çıktı. E, bu ne ki ne? Ha, ilk yardım çantası yok ki babacığım bizde. Kendileri için küçük bir yerleşim yeri inşaat etmek istiyorlar. İnşa etmek istiyorlar. Ama haydutlarla girdikleri bir çatışma nedeniyle çoğu yaralıymış. Haydutlar da bastı anasını satayım. Bir yani eksik eksik olan ne varsa hepsi teker teker geliyor. Neyse, hızlı ve verimli çalışmak için herkesin tam gücünde olması gerekiyormuş. Yaralıları tedavi etmek için bizden biraz tıbbi malzeme istiyorlar. Yani yok ki abla, ne vereyim ben? Ne vereyim? Ne vereyim ablama? Alt dudak ne vereceksin anasını satayım? otuz beşinci gün. Çalma oğlum kapıyı. Çalma oğlum kapıyı. otuz beşinci gün hoş geldiniz arkadaşlar. Çok üzgünüz ama bu isteği reddetmek, reddetmek zorundayız. İlaçlar bize lazım. <laughs> Yok ki ablacığım, yani Red Sonya'm benim yok ki. Birimizin ne zaman hastalanacağını veya yaralanacağını bilemeyiz ve onların da bize yardım edeceğinden emin olmalıyız. Yalnız şuna emin ol ki eğer burada olsaydı ilk yardım, yani medkitimiz olsaydı kesinlikle yardım ederdim yani, ayıp ediyorsun. Hazır suya da ihtiyacımız vardı, belki susuzluğumuzu giderirdik. Onların bize yardım edeceğinden emin olamayız. Hayal kırıklığına uğradılar ama anlayışla karşıladılar. En azından bize öyle geldi. Dolar <laughs> su içmezse artık ciddi bir şekilde hayat riskine girecekmiş. Al canım. Al sana da hadi bir de çorba vereyim.
Yok, bugün bir yere göndermeyeyim seni ben. Neyse. Kapının arkasında özgürlük namına açın diye bir bağırış duyuruldu. Özgürlük namına. Güzel, o da güzel. Özgürlüğü temsil ettiği iddia <laughs> edenin kim olduğunu bilmiyoruz ama seslere bakılırsa gelen bir grup insandı ve muhtemelen silahlıydılar. Aman ablacığım ya, dur, ne yapıyorsun? Kendini böyle tanıtan biri muhtemelen özgürlük <laughs> adına birini öldürmek istiyordur. Aç, açsak mı? Yok ablacığım, yok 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 yok. Yok yok yok. Eksik kalsın, yok. Eksik kalsın. O ne ya? otuz altı. Hadi. Çocuğum biz seni biz seni vermiştik. Canım benim, sen nereden çıktın da geldin? He? Nereden çıktın da geldin? Tamam iyi, hoş geldin de. Ya arkadaş, bu kadın kendine yetemiyor. Allah Allah. otuz altıncı gündeyiz arkadaşlar. Kapının ardındaki grup gidene kadar sessizce sessizce oturduk. Okey, daha sonra bir daha ortaya çıkmadıkları için akıllıca bir karar verdiğimizi düşündük. Umarız daha fazla insan toplayıp geri gelmezler bence de. Yani sığınağın kapısı öyle basit bir kapı değildir herhalde. Bu sabah Şakirov'u tekrar sığınağımızda görünce çok şaşırdık. Neden veya nasıl geri geldiğini tam olarak bilmiyoruz. Ona çok iyi baktığımız için mi bizi seviyor, iyi yürekli olduğumuz için mi, iyimserlik mi, yoksa sadece çorba konservesi stokumuz için mi? Bunu yalnızca zaman gösterecek bence de. Bence de. Erzakları paylaştırma. Sana bir su daha vereyim. Hadi çorba da vereyim, nasıl olsa tek kişisin. Hatta seni direkt dışarıya göndereceğim, haberin olsun. otuz altıncı gün. Bugün haritamız aniden duvara, duvardan düşünce biraz korktuk. E duruyor burada. Dikkat etmedim gerçi ama. Belki de sığınağımız lanetlidir. Eh, hadi bakalım, haritaya düştüğünde duvarda para kasasına benzer bir şey. Allah Allah, para kasasına benzer bir şey mi gördünüz? Oraya öyle bir şey koyduğumuzu hatırlamıyorum. Ted, oğlum hayırdır? Yani hırsızlığa da mı başladın sen? Hırsızlık mı yapıyordun oğlum? Lan. Ulan neyse. Ama onu açabiliriz galiba. En azından teknik olarak bunu yapmak için ihtiyacımız olan tüm zamana sahip, denesek mi? Abla deneyelim bence ya. Belki bir şey çıkartırız. Olur mu olur yani. Ve otuz yedinci güne geldik arkadaşlar. Herhangi bir mırlama tırlama sesi de yok. Ee, bir çorba mı geldi şimdi oradan? Var mı herhangi bir şey? Niye? Neyse bakalım bakalım ne olmuş. Evet yani zaten şu çorba gözüme ilişmişti. Neyse, otuz yedinci güne hoş geldiniz arkadaşlar. Haritanın aşağı nasıl düştüğünü hala anlayabilmiş değiliz. Ama bu bize bir hayaletin oyunuysa onun dost canlısı bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Aha da Casper gelmiş. Çünkü para kasasının içinde bazı faydalı eşyalar vardı. O yüzden bu hayalete bir kıyak yapıp on-, onun kıyak yapıp cin çıkarma uzmanını çağır, çağırmayacağız.
Cin çık, cin çık, cin çık. <laughs> Kış kış cinler, kış kış. <laughs> Allah Allah. Cin çıkarma uzmanı dedi ya. Hocam yok öyle bir şey. Bak paranızı alıyorlar sonra sizin. Yok öyle bir şey. <laughs> Yani cin var arkadaşlar da uzmanı yok. Neyse. Dolores'in her şeyi yolunda görünüyor. Okey. Ya Dolores, seni benim aslında var ya dışarıya götürmem lazım ama sen dur önce bir, çünkü yani acil bir su takviyesi yapman lazım canım. Acil. Öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Acil. Arkadaşlar otuz sekiz, otuz, Allah. Allah kırk bir, Allah. Ne oluyoruz lan? kırk dört. Malatya. Selamlar, saygılar ve hepimiz öldük. Geçmiş olsun. Evet. Zaten belliydi böyle olacağı. Dolores yüzeye doğru gidiyor. Umarız sağ salim geri döner. Bu Dolores mi ya? Yo. Bu kim ya? Oğlum sen kimsin? Bu arada sığınak ahşapmış yahu. Sığınağın girişinde duran büyük postere buranın artık devlet mülkü olduğunu gösteriyor. E? Devlet mülkü mü? Bu muhtemelen hükümetin bize at, attığı ne ilk ne de son <laughs> kazık olacak. <laughs> Güzeldi. Kıyametten sağ çıkmak kolay iş değil. Bundan emin olabilirsin. kırk dört gün dayandık. Birinci gün hepimiz iyiyiz. Mary Jane hariç. Mary Jane de kızımızdı herhalde. Büyük ablamız. Üçüncü gün istila. Yani arkadaşlar, yani olabildiğince gitmeye çalıştım. Ben de hani dediğim gibi çok e, oyun e, paylaşıldı. Diğer nükleer çözüm irtibat kuru. Okey, ordu tarafından da bunları yapmıştık zaten. Yani elimden gelen her şeyi yaptım. E, oyunu oynamakla izlemek arasında fark var. Bazen vermiş olduğunuz kararlar sizi farklı yerlere götürebiliyor. İşte tecrübe burada devreye giriyor. Neyse, bizden şimdilik bu kadar olsun. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Kaça kadar geldim ben ya? Bir saniye. Kaçtı? Ha, kırk dört gün Malatya doğru. Ee, kırk dört gün dayanabildik. Zaten o tık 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 atmasından belliydi böyle bir şey olacağı. Neyse artık e, en başından tekrar bir yaparım. Belli bir aradan sonra yaparım herhalde, kuvvetli ihtimal. E, çünkü birkaç yeni seri gelecek e, kanal için. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. E, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Başka ve bambaşka videolarda görüşmek üzere. O zamana değin kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ve ciao.